Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Futbol oynama challenge videosuyla daha. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte tabii ki de sevgili izleyiciler futbol oynayacağız. Güzel goller atmaya çalışacağım. İlk oynadığım futbol mücadelesindeki izlenme oranı gayet iyi bir durumda. Zaten kanalımız elhamdülillah yani tabii ki de biraz moralim bozuk. Biliyorsunuz dün maalesef derbiyi 3-1 kaybettik. Gerçi Icardi gol attı, yani Icardi'nin gol atmasına da ayrı bir sevinmiştim ama nazar boncuğu oldu diyelim yani. Ama biz şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Bundan sonraki maçlarda Galatasaray'a başarılar diliyorum. İnşallah böyle hataları bir daha yapmayız. Yani iki maçta 6 gol yedik. Galatasaray'a yakışmayan bir performanstı. Tabii ki de rakiplerimizi bugün sevindirmiş olabiliriz. Ama bunun yarını da var. Ve Allah'ın da bir adaleti var ki bu sezon şampiyon biz olacağız. Yani buna kimse engel olamayacak. Bugün garipler sevinsinler, yani Fenerbahçeliler ve Beşiktaşlılar bugün sevinsin ama ikisi de şampiyon olamayacak netice itibariyle. Sadece Galatasaray yendik diye kendi aralarında sevinecekler. Ama şöyle bir gerçek var. Fenerbahçe'de biliyorsunuz sevgili izleyiciler, İlk mücadelede 3-0 kazanmıştık. Onlar da Ali Sami Yen'e gelecek. Ondan dolayı her an her şey olabilir. Arenada biz onları rahatlıkla yeneceğimizi düşünüyorum. Ve lafı da daha fazla uzatmak istemiyorum. Mücadeleye geçeceğiz. Mücadelemiz en fazla 20 dakika olacak. Videomuza like atmayı, yorum yazmayı ve de videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmaya devam edin. Kanalımıza abone olan herkesten çok teşekkür ediyorum. Ayrıca 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramınız, bütün işçilerimizin ve emekçilerimizin 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Dayanışma Bayramı kutlu olsun diyorum sevgili izleyiciler ve mücadeleye başlıyorum. Tabii ki de bugün sizlerle birlikte yine Icardi formasıyla güzel goller atmaya çalışacağız. İnşallah keyifli bir mücadele olur. Sizler de hazırsanız ben de hazırım. Mücadeleye başlayalım. Evet. Icardi. Icardi ilk vuruşta biraz kötü vurduk. İlk şut gol olmadı sevgili izleyiciler. Kötü bir vuruştu. Icardi. Icardi. Nefis bir gol. Dün de gerçekten güzel bir gol attı Icardi. Bir şut attık neredeyse diyebiliriz. Onda da gol oldu ama güzel bir gole de imza attığını söyleyebiliriz. Aboubakar'ın da son golü gerçekten güzeldi yani. Onu da ifade edelim. Icardi. Mükemmel bir gol daha. İkinci gol. Icardi. Evet. Mauro Icardi vurdu. Top önce kanepeye çarptı. Ardından kapıya çarparak ağlara gitti. Tabi ilginç bir gol oldu sevgili izleyiciler.
İnşallah video açısıyla kamerayı daha düzgün göstermek istedim. İnşallah güzel gözükür diyelim. Video açısı. Şöyle diğer tarafları da göstermiş olalım sizlere. Evet. Mauro Icardi. Mauro Icardi vurdu. Direkten döndü. Top dışarıda. Evet. Yine top direkten döndü. Tabi bugün ister istemez bir moral bozukluğu olduğu için biraz kendimi veremiyorum maça. Ama yine de güzel goller atmaya çalışacağım. Evet, Icardi. Bu kez attı golünü Icardi. Güzel bir gol oldu. 3 oldu. Sevgili izleyiciler. Icardi. Mükemmel bir gol daha. Icardi 5. Bakalım Icardi'nin 14 gol sayısına biz de ulaşabilecek miyiz? Icardi. Yerden köşeye nefis bir vuruş ve top ağlara gitti, gol. Mauro Icardi. Tabii Icardi gibi olabilmek çok başka bir oyuncu, başka bir seviye. Galatasaray'ın Icardi. Hani çok verimli oynamadı ama attığı gol gerçekten muazzam bir goldü. Hani derbinin Galatasaray adına tek olumlu yanı Icardi'nin atmış olduğu o mükemmel gol. Ama 1-0'dan da maçı vermememiz gerekiyordu rakibimize. Ama işte Vodafone Park bizlere uğursuz geliyor. Maalesef galibiyet hasretimiz 8 maça çıktı. Artık Vodafone Park'ta ne zaman kazanırız ben de bilemiyorum. Yani oranın artık bir büyüsü var yani, buna inanıyorum. Aynı Kadıköy gibi yenemiyoruz yani, bir şekilde bir şeyler oluyor. Ve hep orada kaybediyoruz. Bir şey demeyeceğim. İnşallah Mayıs sonunu bekliyorum. Galatasaray şampiyon olduğu zaman inşallah daha da fazla sevineceğiz. Ama şimdi garipler sevinsin. Garipler ve gurebalar sevinsin diyelim hani. Artık kuşlar sevinsin. Ama bizler de mutlu olacağımız günler elbet gelecek. Ben buna inanıyorum yani. Dün çok üzüldüm. Çok sinirlendim. Moralim bozuldu ama hala daha henüz Galatasaray adına, şampiyonluk adına hiçbir şey bitmiş değil. Yani bunu söylerken bunu da ifade edeyim. O yüzden dolayı yani rakiplerimiz öyle bugün seviniyor ama öyle kolay kolay Galatasaray vermeyecek yani. Bunu da videomda net bir şekilde ifade edeyim yani. Sevgili izleyiciler, bu da Fenerbahçe ve Beşiktaş'a gelsin yani bu söylediğim söz. Çünkü onlar bizleri çok alay alıyor. Ve geçen hafta biliyorsunuz İstanbulspor'a Fenerbahçe mağlup olduğunda Herkes Fenerbahçe'nin rahat kazanacağını söylüyordu. Ya futbol bu. Giresun maçında her an her şey olabilir. Fenerbahçe daha yakın galibiyet ama bir sürpriz çıkabilir yani. Fenerbahçeliler bugün seviniyor puan farkı 3'e indi diye ama her an her şey olabilir. O yüzden dolayı çok sevinmesinler. Evet. 8 oldu bu arada sevgili izleyiciler. Attığım diğer golü söylememiştim. Konuşuyoruz diye hem konuşurken oynamak da biraz zor oluyor. Ama neticede bu serbest bir futbol oyunu. Sadece boş kaleye gol atıyoruz. Serbest futbol oynuyoruz bugün. Penaltı challenge da yok. Sadece free kick ve normal pozisyonlarda gol atmaya çalışıyorum. Tabii ki de güzel oluyor şu ana kadar. İyi bir video diyebilirim. Evet. Mauro Icardi. Top direkten döndü. Icardi. Icardi vurdu, gol. Evet. Dönen topu tamamladı Icardi. 9 oldu. Icardi. Evet. Şimdi top yine Icardi'de. Icardi'den nefis bir gol vuruşu, 10 oldu. Icardi out attı. Aslında güzel bir düşünce kaleye doğru ama top çerçeveyi bulmadı, yamuk gitti. Evet. Yine kötü bir vuruş. Icardi'den gol olmadı. Evet. Sevgili izleyiciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz futbol oynamaya. Yerden nefis bir gol. Icardi. Şimdi gelişine, bu da nefis bir gol oldu. Gelişine yerden 10 oldu, 11 oldu sevgili izleyiciler. 2 gol üst üste attım. Evet. Golleri yanlış sayarsam eğer videomda yorumlar kısmında söyleyebilirsiniz. Bu video yarın YouTube kanalımda olacak. Bu bilgilendirmeyi de yapmış olalım. Osman Burak Çelik ikinci YouTube kanalımda Futbol Oynama Challenge 2 videosu sizlerle birlikte olacak. Out. Biliyorsunuz kapı buralar direkt sayılıyor. O yüzden dolayı oraya çarpan top gol olmuyor. Ama şu ana kadar iyi gidiyoruz. Evet. Bayağı da bir iyi gidiyoruz. Şimdi çünkü 11 gol attık. Bakalım Icardi. Icardi. Nefis bir vuruş Icardi'den.
Gol oldu 13. Icardi 13 gole ulaştı. Evet, ligde 14 golü var Icardi'nin. Ligde ve kupada 1 golü var. Ligde 13 golü var. Toplam 14 golü var. Bakalım 14 golü geçeceğiz mi? 13 oldu. 2 gol daha atarsak Icardi'nin gol sayısını kendi Icardi 99 numaralı Galatasaray formasıyla geçmiş olacağım bakalım. Evet. Tabii ki de boş kaleye atmak işin bir eğlencesi gırgırı oluyor. Ama gol atmak her forvetin en mutlu olduğu şeydir. Yani Aboubakar bile dün ne kadar sevindi biliyorsunuz. Son dakikada gol attım diye. Son dakika kadar çünkü Aboubakar'a Galatasaray net pozisyon vermedi. Bir tane pozisyon verdi. Onun haricinde Aboubakar iyi oynayamadı. Ama yine gol atacağını söylemiştim Aboubakar'ın. Yani kimse kusura bakmasın ama yani Aboubakar'ı ben beğeniyorum. Icardi'yi de çok seviyorum. Çok zaten yıldız oyuncu. Ama Aboubakar da Icardi'ye kıyasla o da iyi bir oyuncu. Gol atacağını biliyordum zaten. Ama 3 gol yiyeceğimizi tahmin etmemiştim. Hele ki 3-1 kaybedeceğimizi hiç tahmin etmemiştim. Ama canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Yani Galatasaraylar bugün biliyorum çok üzgün. Fenerbahçeliler daha mutlu. Beşiktaşlar zaten mutlu. Ama onlar da elbet bir gün üzülecekler. Üzülecekleri günler de olacak. O yüzden kimse öyle endişeye ve paniğe kapılmasın. Bu takım şampiyon olacak. İnadına şampiyon olacak. İlahi adalet ve Allah'ın adaleti varsa bu takım şampiyon olacak. Bunu da söyleyelim. 14 oldu ve 15. Icardi'yi geçtik şu anda. 15 gol oldu. Tabii biraz çok konuşuyorum. Konuşarak futbol oynuyorum ama güzel bir, keyifli bir futbol challenge videosu oluyor. Tabii ki de yeğenlerimle oynamak isterdim ama yeğenlerim yok maalesef. Evet. Icardi kötü vurdu. Direkten döndü top. Devam ediyor atak ve gol. Evet. Dönen toplara çalışıyoruz. Dönen top vuruşu yapıyorum şu anda. Sevgili izleyiciler, gol vuruşu olarak. 16 oldu. Bir de sağ ayak deneyeceğim. Hep sol ayak deniyorum. Bir de sağ ayakla atmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl atacağım. Icardi formasında şöyle gösterelim. Videomuzda gözüksün. Icardi gözükmeden olmaz. Evet. Ve mükemmel bir gol. Sağ ayak. Aslında ortaya gitti ama güzel bir gol vuruşu oldu. 17 oldu. Evet, videomuza bir 7-8 dakikada devam edeceğiz. Sol ayak gelişine sert bir vuruş ama top ağlara gitmedi. Out'a gitti top. Evet. Şimdi sürüyerek, yani topu sürükleyerek gol atmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet.
Mükemmel bir gol. Evet. Topu sürükleyerek gol atma çalışmasını yapıyoruz şu anda. Ve ilk şutta gol oldu. 18 oldu. Sevgili izleyiciler, bu hatırlatmayı da sizlere yapmış olalım. 18 oldu. Şimdi şutu çektik ve gol. 19. 19 oldu sevgili izleyiciler. Yani hakikaten ben gole doymuyorum şu anda. Tabii keşke Galatasaray'ımız da bu hafta kazansaydı daha da moral olacaktık ama kendi adıma mutluyum çünkü YouTube kanalım büyümeye devam ediyor. Ve büyüyecek de inşallah. 20 oldu bu arada. Güzel bir gol. Evet. Sevgili izleyiciler, hem dinlenerek hem topu sürükleyerek gol atmaya, hem normal basit goller atmaya, hem de güzel goller atmaya çalışıyorum. Konuşarak gol atmak biraz zor oluyor ama güzel oluyor, keyifli oluyor. Icardi attı golünü. 21 oldu. Evet, 21 gol Icardi'den. Bakalım Gomis'in 2017-2018 sezonunda 29 golü vardı. Sevgili izleyiciler, gol kralı olmuştu. Bakalım gol kralı Gomis'i yakalayacak mıyım? Bugünkü gol sayısında şu anda 8 gol kaldı Gomis'i yakalamamı gol sayısında. 9 gol atarsam geçeceğim. Evet, 22. Nefis bir gol vuruşu daha, 22 oldu. Evet. 23. 24. Nefis bir gol. 25. Son 4. Hadi be. Çok kötü vurdum. Ama top çıkmadı. Ve sevgili izleyiciler, bunu artık beleş gol diyebilirsiniz. Yani beleşin de beleşi gol. Kalenin dibinde boş kale. <laughs> 26. Evet. Son 3. Bakalım Gomis'i geçebilecek miyim? 30'da tamamlayacağım videoyu sevgili izleyiciler. Evet. 26. 27. Güzel bir gol vuruşu daha. 27 oldu. Icardi. Icardi Gomis'i geçecek mi? 28. Icardi Gomis'i geçecek mi? Evet. Son 2 gol. Bir gol daha attık ve Icardi'yi yakalayacağız. Pardon, Gomis'i yakalayacağım. Bafetimbi Gomis'i. Bir gol daha atarsam sevgili izleyiciler, Gomis'i geçmiş olacağım, bakalım. Evet. Son 2 gol.
28 oldu. 29 berabere. Evet. Ve son şut diyebiliriz. Gol atamazsam bir şut daha çekeceğim. Ve 30. Evet. 30 golle videomuzu tamamlıyoruz. Sevgili izleyiciler. Bu mücadelede 30 gol attık. Bunu 13 dakikaya sığdırdım. Hani bir iki dakika sohbet gerçekleştirdik videomuzun başında. 13 dakikada 30 gol. Gerçekten iyi bir performans. Ama tabii boş kale olması çok da fazla böyle hani ne diyeyim artık hani böyle çok fazla ilgi çekici bir durum değil. Ama maalesef benim yapabileceğim bir şey yok. Keşke yeğenlerim olsa ki dolu kaleye gol atsam daha güzel olurdu. Ama onlarla da bir video çekeceğim. Tabii ne zaman olur bilmiyorum. Yaz ayında büyük ihtimal böyle bir video çekmeyi de planlıyorum. Yaz tatilinde. Onların olduğu zaman böyle bir futbol oynama challenge videosu çekmeyi planlıyorum. Güzel bir video oldu. Videomuzu inşallah izlemeyi, beğenmeyi ve de videomuzda yorum yazmayı, attığım gollere özellikle yorum yazarsanız çok beğenirim. Bence güzel goller attım. Ama bazı şutlarda tabii konsantrasyonum bozuldu. Bunun Galatasaray'ın yenilmesinden kaynaklandığını söyleyebilirim. Biraz onun moral bozukluğu var. Ama futbolda her an her şey olabiliyor. O yüzden dolayı ümidimizi ve umudumuzu kesmeden yolumuza devam etmemiz lazım. Bundan sonraki maçlarda Galatasaray'a başarılar diliyorum. Zorlu bir Başakşehir mücadelesi var. Haftaya pazartesi oynayacağız. Maalesef yine Fenerbahçe bizden önce oynayacak. Ama inşallah ne diyeyim artık İstanbulspor gibi bir sürpriz olursa çok güzel olur. Ama çok zannetmiyorum. Ama futbol bu, belli de olmaz. 3 gol atmıştı İstanbulspor Fenerbahçe'ye. Bakalım neler olacak, göreceğiz ligde diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel 2023 Futbol Challenge oynama videolarımızın Osman Burak Çelik adlı YouTube kanalımda devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve de bildirimlerinizi açarak her videomuzdan anında haberdar olmaya devam edin diyorum. Yepyeni ve güzel Futbol Oynama Challenge 2023 videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sevgili izleyiciler, bizlere de EKPSS atamalarının en kısa zamanda ikinci atamalarının yapılabilmesi için dua etmeyi unutmayın diyorum. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Tekrar 1 Mayıs 2023 işçi ve emekçi kardeşlerimizin emekçi bayramı tekrar kutlu olsun inşallah diyorum. Ve bu güzel topu sizlere kamerada göstererek videomuzu tamamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Yepyeni ve güzel futbol oynama challenge videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili izleyiciler, hoşça kalın. Evet, videomuzu tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.